Videoya geçmeden önce size bir kanaldan söz etmek istiyorum. Hikayesi neydi? Tarihi adını altın harflerle yazmış olan kişilerin hikayesini dinlemeye ne dersiniz? Bilimden teknolojiye, iş dünyasından mucitlere hepsinin hikayesi bu kanalda. Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. on üçüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar dünya tarihine çok büyük damga vurmuş, batıda ve doğuda çeşitli ülkelerin kabusu olmuş Osmanlı İmparatorluğu'nun batıdaki hegemonyasının bittiği ve Avrupa'dan atıldığı günümüze kadar sürecek bir takım olayların başlangıcı olan Balkan Savaşları. Önce Balkan Savaşlarını, ardından da Balkan Savaşlarını Osmanlı kazansaydı ne olacağını anlatalım. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Sultan Abdülhamit'in saltanatı sırasında Osmanlı ile Rusya büyük bir savaşa girmişlerdi. Bu savaş tarihe doksan üç Harbi olarak geçmiştir. doksan üç Harbi'nde Osmanlı büyük bir yenilgiye uğradı ve savaşın sonunda Berlin Antlaşması imzalandı. Balkanlardaki birçok ulus bağımsızlığına kavuşurken Yunanistan ise toprak kazanmıştı. Berlin Antlaşması'nda umduğunu bulamayan Bulgaristan bağımsızlığını kazandıktan sonra Balkanlarda etkin bir politika izlemeye başladı. Avusturya Macaristan'ın Bosna Hersek'i ilhak etmesiyle Sırbistan da aynı yönde politika izlemeye başladı. Bu iki devlet de aralarında bir müttefiklik anlaşması yaptı. Ayrıca Rusya ile iyi ilişkiler geliştirmeye başladılar. Rusya da Balkanlardaki bu ulusları kışkırtarak Osmanlı'yı zayıflatarak sıcak deniz hayallerini gerçekleştirmek istiyordu. Bağımsızlığının ardından Bulgaristan, Balkanların şüphesiz en güçlü devleti olmuştu. dört milyonluk nüfusuna rağmen yedi yüz bin civarı bir askeri güce sahipti. Ayrıca Rusya'nın da askeri yardımlarıyla diğer Balkan ülkeleri üzerinde bir hegemonya başlamayı amaçlıyordu. Ancak Balkanlardaki bu hegemonyanın başlaması için öncelikle Osmanlı'nın Balkan topraklarının atılması gerekiyordu. Sırbistan ve Bulgaristan'ın kurduğu oluşuma daha sonrasında Karadağ ve Yunanistan da katıldı. Bu sırada Osmanlı büyük bir ekonomik kriz ve iç sorunlarla uğraşıyordu. Hatta askerlerinin maaşlarını devleti çok yorduğundan dolayı ordularının bir kısmını terhis etmişti. Ancak bu Osmanlı'nın yaptığı en büyük hataydı. Hatta kısa bir süre sonra İtalya'nın sömürgecilik yarışına geri kalmasından dolayı yanı başında bulunan Trablusgarp'a saldırmaya başladı. Osmanlı tarafı Trablusgarp Savaşı ile uğraşırken Balkan devletleri fırsatın artık geldiğini fark etmişti. sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Birliği Osmanlı'ya savaş ilan etmişti. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı İtalyanlara devretti. Ayrıca on iki adayı da Yunanlardan korunmak için savaş sonrasında geri almak amacıyla İtalyanlara devretti. Ancak Türkler bir daha on iki adayı geri alamayacaktı. Balkanlardaki savaşta Osmanlı'nın yaklaşık üç yüz elli bin askeri varken Balkan Birliği'nin ise yaklaşık yedi yüz bin askeri bulunmaktaydı. Ayrıca Osmanlı'nın cephelere giden demir yolları oldukça zayıftı ve takviyeler oldukça yavaş gerçekleşiyordu. Savaşın ilerleyişi ve Osmanlı'nın pes ettirilmesi için Bulgarların Osmanlı ile savaştığı Trakya cephesi, Arnavutluk, Kosova ve Makedonya cephelerinden daha önemliydi. Coğrafik olarak Trakya'nın Osmanlı ile olan savaştaki en büyük cephe olması beklenirken bölgedeki Osmanlı ordusunun Balkan Birliği'nin savaş düzenini ve askeri konumlarını yanlış tahmin etmesi üzerine Trakya'daki Osmanlı varlığı tehlikeye girdi. Osmanlı Yanya Kolordusu, Komçiadis Muharebesi'nde General Sabuncakis komutasındaki Yunan Epir ordusunun yenmesine karşın Gribova Muharebesi Osmanlı yenilgisiyle sonuçlandı. Sonrasında Osmanlıların bazı başarılarına karşın Yunanlar ilerlemeye devam ettiler. Bu arada Osmanlıların pasif tutumundan dolayı Yunanlar yirmi bir Ekim bin dokuz yüz on ikide Preveze'yi ele geçirdi. Burayı geri almaya, Epir ordusunun ilerlemesini durdurmaya yönelik Beşpınar Muharebesi'nde Osmanlılar bir sonuç alamadı. Sonrasında Driskos Muharebesi'nde Osmanlılar savunma hatlarına saldırıya geçen Epir ordusu ile ona bağlı Yunan Kızıl Gömleklerini ve İtalyan gönüllülerini bozguna uğrattı. Epir ordusunun üstünlüğüyle sonuçlanan Pista Muharebesi akabinde Yanya Kolordusu Yanya müstehkem mevkisine kadar gerileyip tümenden savunma konumuna geçmek zorunda kaldı. Bununla birlikte birinci Yanya Muharebeleri ve ikinci Yanya Muharebesi Osmanlı zaferiyle sonuçlandı. Fakat ikinci Yanya Muharebesi sonrasında kullanılan top mermileri yerine yeni toplar getirilmedi. Ardından bir de Arnavutlarla uğraşan Osmanlı ordusunun saldırıyı kaldıracak hali kalmamıştı. Bu devletlerin savaş ilanında Balkanları koruyacak büyük bir Osmanlı ordusu bulunmuyordu. Böylece güçsüz ve küçük ordulara karşı birçok zafer kazandılar. Bulgarlar yönünü doğuya yöneltti ve Trakya'nın en önemli kısmını işgal etti. Osmanlı ordusu bu yenilgilere karşı önemli bir harekatta bulunamıyordu. Uğranılan bu kayıplar üzerine Babıali barış istedi ve Londra Konferansı düzenlendi. Bu konferans ile Osmanlı Devleti'nin Balkan toprakları Balkan devletleri arasında paylaşıldı. Ancak bu konferansta en karlı çıkan Bulgaristan olmuştu. Balkan devletleri Bulgaristan'ın bu genişlemesinden rahatsız olup bu sefer de savaşın yönünü Bulgaristan'a çevirdiler. Bu savaşa ek olarak Romanya'da katılmıştı. Osmanlı da kaybedilen toprakları yeniden ele geçirmek amacıyla savaşa dahil oldu ve bir mermi bile harcamadan Edirne'ye girdi. Bulgaristan'ın da teslim olmasıyla yeniden topraklar paylaşıldı ve Osmanlı eski başkent olan Edirne'yi yeniden ele geçirdi. Balkanlardaki bu savaş halihazırda ateş içinde olan Avrupa'nın daha da ısınmasını sağladı ve bir sene sonrasında Saraybosna'da Arşidük Franz Ferdinand'ın suikaste uğramasıyla Birinci Dünya Savaşı başladı. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki Balkan Savaşları kazanılsaydı ne olurdu? Öncelikle bazı durumları değiştirmemiz gerekiyor. Osmanlı ordusunun masraflarından dolayı ordunun çoğu terhis edilmişti. Bu senaryoda ordu terhis edilmeyecek. Ardından savaşın en önemli cephesi olan Edirne cephesine çok daha büyük bir önem verilecek. Sonrasında Balkanlara dizilen tren hatları çoğaltılacak ve güçlendirilecek. Bir de ikinci. Abdülhamit döneminde Haliç'te çürütülen donanma işlevini yitirmeyecek ve savaşta aktif bir güç olarak mücadele edecek. Savaşın başlamasıyla Trablusgarp'taki durum değişmeyecektir.
Ve Trablusgarp'ı İtalyanlara vermek zorunda kalırdık. Cephelere gelirsek, orduları terhis etmediğimiz bir durumda ordu sayıları yaklaşık bir milyon yedi yüz bin civarı olurdu. Ancak bu çok uçuk bir sayı olabilir. Lakin takılmamız gereken Osmanlı'nın kaç askeri olduğu değil, her türlü Balkan ülkelerinden daha fazla asker sayısına sahip olmamızdır. Şimdiki senaryomuzda cephelerde olabilecek şeylere bakalım. Öncelikle Osmanlı'nın tarihimizdeki Makedonya'yı ana savunma yeri olarak seçmesi büyük bir hataydı. Ve bu senaryoda Edirne güçlendirildiğinden Bulgar ordusu ilerleme kat edemezdi. Savaşın başlarında Sırp ordularının Osmanlı ordusunun başlarda ittirmeye başlayacağını düşünüyorum. Ancak bu çok uzun sürmeyecektir. Yunanistan ise zaten bizim tarihimizde de başlarda çok güçsüzdü. Bundan dolayı en kolay cephe Yunan cephesi. Zaten Balkan Birliği'nde Yunanistan'ın asıl gücü kara değil denizdi. Bu senaryoda zaten bunu çözdüğümüzden Yunanistan ilk savaştan çekilen ülke olacaktır. Savaşın başlarında Balkan Birliği'nin saldırıları sonucunda Osmanlı Devleti kademeli olarak geri çekilirdi. Balkan coğrafyasındaki dağlık arazilerde savunma yapardı. Tren yolları sayesinde kaybedilen ordunun yeri hızlıca dolacak ve sağlam bir takviye alacaklardır. Yunanistan Anadolu'dan Avrupa'ya giden takviyeleri durdurmak amacıyla Boğazı donanmalarını çıkaracaktır. Osmanlı gemilerini çıkarmasıyla birlikte Ege'de bir deniz savaşı patlak verirdi. Osmanlı'nın gemileri bu savaştan üstün gelecektir. Ancak büyük bir yara alacaktır. Bu yüzden de gemilerin yeniden kınına sokmak zorunda kalacaktır. Paşalar ise bu savaşı cephenin tek tarafa çevrilmesi gerektiğine farkındaydı. Bundan dolayı diğerlerinden ayrı bir cephede olan Yunanistan ilk hedefti. Yunan cephesine getirilen toplarla birlikte Yunan cephesinde çatışmalar başladı. Başlarda iki taraf da birbirine üstünlük kuramazken Osmanlı büyük bir risk alarak donanmasının da yardımını almasıyla birlikte cephelerde gedikler açılmaya başladı ve Osmanlı orduları ilerleme kaydetti. Yunanistan'ın düşürülmesi için diğer cephelerden askerler kaydırılmaya başladı. Yunan cephesindeki ilerleme büyük bir hızla artsa da diğer cephede geri çekilmeler başlamıştı. Osmanlı'nın Yanya koridorunu aşmasıyla Atina yolları açılmıştı. Yunanistan savaştan çekilerek Avrupalı abilerinin de yardımıyla Osmanlı'yla barış imzaladı. Yunanistan Berlin Antlaşması'nda kazandığı toprakları Osmanlı'ya geri verdi. Böylece Osmanlı yıllar sonra bir savaştan galip gelmeyi başardı. Savaşı tek cepheye düşüren Osmanlı, Yunan cephesindeki orduların da cephelere ulaşmasıyla genel taarruz yapmaya başladı. Karadağ ve Sırbistan üzerinde ilerlemeler kaydetse bile Balkanların en güçlüsü Bulgaristan karşısında ilerleme kaydetmedi. Ancak Sırp ve Karadağ üzerindeki ilerlemeler toplar ile desteklenince ilerlemeler oldukça hızlandı ve savaşı başlatan Karadağ savaştan çekilip Osmanlı'nın özerk bir devleti oldu. Sırplar da Rusları devreye sokarak Osmanlılar ile makul bir anlaşma yaparak savaştan çekildi ve tüm güçler Bulgaristan üstüne dönerdi. Bulgaristan'ın pek de bir deniz gücü olmadığından hasar görmüş Osmanlı gemileri Varna'yı ablukaya alırdı ve Karadeniz üzerindeki ticaretleri keserdi. Böylece açlık çekmeye başlayan Bulgaristan ordusu günden güne zayıflar ve askerlerine yeterli takviye gerçekleştiremezdi. Ancak savaş uzadıkça Osmanlı Rusya tehdidini ensesinde hissediyordu. Bundan dolayı ellerini çabuk tutmalıydı. Öncelikle liman kenti olan Burgaz hedef alınarak saldırıya başlandı. Ancak Bulgarların asıl hedefi olan Edirne olduğundan bu cephe çok güçlendirilmişti. Bu yüzden de Bulgaristan'ın batı tarafında saldırılıp doğudaki askerlerin kaydırılması beklenirdi. Bu planla birlikte saldırılar başladı ve Burgaz'daki orduların batıya kaydırılmasıyla Osmanlı askerleri Burgaz'dan saldırmaya başladı. Ardından da Bulgar direncinin kırılmasıyla genel taarruz verilirdi. Burgaz ve Filipe'nin ele geçirilmesiyle savaş sona ererdi. Ama daha çok Rusya'nın aynı bizim tarihimizdeki bin sekiz yüz doksan yedi Yunan Harbi ve bu senaryodaki Sırbistan Savaşı'ndaki gibi Bulgar Savaşı'nda karışarak barış görüşmelerine başlardı. Günümüzdeki misak-ı milli sınırları içerisinde bulunan has Türk toprakları olan topraklar Bulgaristan'dan alındı. Savaş sonrasında Osmanlı toprakları çok küçük çaplı da olsa büyütülmüş, en azından kaybedilen topraklar geri alınmıştı. Ancak savaşan ülkelerin hiçbiri ilhak edilemezdi. Ha bize kalsa biz ederdik ancak Avrupa devletler buna izin vermezdi. Balkanlarda yaşanan Türk soykırımları gerçekleştirilmezdi. Günümüzdeki tırnak içerisinde barış bekçisi olan dünya ülkeleri sözde Ermeni soykırımını ağzı çıktığı kadar savunurken kimse Türk soykırımını savunmaz. Hatta bizim halkımızın çoğu da bunları bilmez. Her neyse, Balkan Savaşı'nın kazanılmasıyla birlikte bu soykırımlar gerçekleşmez. Hatta Osmanlı'ya karşı savaşan ülkelerin başı ezildiğinden dolayı Ermenilerin ayaklanmaya ve saldırmaya başlayacağını düşünmüyorum. Ardından Sırbistan ilhak edilip edilmeyeceğini tam olarak kestirmek zor. Eğer ilhak edilirse Birinci Dünya Savaşı on yıl daha geç başlayabilirdi. İlhak edilmezse savaş yine de bin dokuz yüz on dörtte başlardı. Osmanlı'nın geleceği hakkında konuşmak gerekirse Osmanlı'nın bu durumda iki yolu var. Birincisi, kurtarılan topraklar ile yetinip Birinci Dünya Savaşı'na katılmazdı. İkinci yol ise kurtarılan toprakların Osmanlı'nın kendine güvenmesiyle sonuçlanır ve Birinci Dünya Savaşı'na çok da erken katılabilirdi. Ancak bu senaryoda gerçekleşecek en kesin şey Osmanlı bizim tarihimizde küçük devletlere kaybetti ve Avrupa kamuoyunda büyük bir alay konusu oldu. Bu da haliyle Osmanlı'nın prestijini oldukça düşürdü. Böyle bir durumda prestijimiz düşmez ve biz hala varız mesajını verebilirdik. Ancak Balkan Savaşları'nın kazanılması Osmanlı'nın günümüze kadar ayakta kalmasını elbette sağlayamazdı. Elbet başka bir durumdan zayıflayabilirdi. Hatta Osmanlı her şeyi çok iyi başarsa bile dekolonizasyon zamanında diğer devletlerin baskılarıyla birlikte Arap topraklarını kaybedip sadece Türk topraklarıyla sınırlı kalabilirdi. Videoyu özetlememiz gerekirse, eğer ki Balkan Savaşlarını Osmanlı kazansaydı Osmanlı'nın kendine olan güveni artar ve belki de Birinci Dünya Savaşı'na girmezdi.